Merhaba. Evet. Nasıl gidiyor? İyi eğlenebiliyor musunuz?
Eğlenceye seninle başlamaya karar verdim.
<laughs> Benimle. <laughs>
En önce seninle.
Benim bildiğim birimde gelen gidenle pek uğraşmaz ama...
Sen gelip giden biri değilsin. Buranın ürettiği bir pislik olarak şimdi çöp bidonuna atıldın.
altın çöp bidonuna düşmekle değerini yitirmez ağabey.
Ha, bu doğru. Ben de öyle düşünüyorum. Senin gibi bir çöplüğün içine karışan altınlar değerini yitirmedi tabii. Onun için hepsini geri alacağım ve sahibine vereceğim. Çaldığın paraları teslim etmek için sadece 3 günüm var Savaş Doğan.
Bakın ha, şimdi gerçekten eğlendiğinize inandım.
Doğru 3 gün boyunca eğleneceğim. Paraları senden geri alıncaya kadar.
Siz hangi paradan bahsediyorsunuz? Paralar sizde ağabey. Herhalde birimin şemsiyesi altında sevgili damadınızla ortak büyük yatırımlara girişiyorsunuz.
Bana bak it herif. Sen kime çamur atmaya çalışıyorsun? Bu iğrenç iftiralarına müşteri bulabileceğini mi sanıyorsun?
İftira mı?
Utanmaz herif.
Alacaklı olan benim ağabey. Ben! Sevgili damadınızın yürüttüğü 15 milyon dolarımı geri alabilmek için neler yapabileceğimi bir düşünün. Elimdeki kozları bir hayal etmeye çalışın. O gece kamyonetle getirilen çuvalların sadece ikisinde para vardı. Gerisi gübre doluydu. Hem paramı çaldı hem de benimle dalga geçti. Önce bu hesap kapanacak abi.